Selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz?
Bandırma Spor'dayız.
Söz verdik, geldik arkadaşlar. Ve yanımızda bugün kimler var?
Süleyman, Erdem ve Yakup.
Başka? Başka? Herkese hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yarışmamızı basit bir şekilde anlatacağım. İlk önce freekick challenge yapacağız. Hemen ardından crossbar challenge yapacağız. Tabii bunun için bizden crossbar'da ben olacağım. Şimdi Bandırma Spor'da kim freekick atacak, kim crossbar yapacak?
Yakup, free
Crossbar'da ikimiziz. Ne yapacaklar? Ben Evet, freekick yarışmasında Jakob'la bizim Umut olacak.
Free kick. Evet.
Tabii ki kalecimiz ne yapacak? Bugün taraf tutmayacak. Hem bizim için kalede hem de Bandırmaspor için kalede. Arkadaşlar kendilerinden birer tane imzalı formayı alacağız. Bunları size Instagram adresimizden göndereceğiz. Ne yapıyorlar şimdi bu videoyu?
Like ve abone olmayanlar lütfen abone olsunlar.
Yorum atalım arkadaşlar. Hazırsak videoya geçelim.
Hemen geçelim.
Tabii ki klasik olan yarışma ne? İlk kim başlıyordu?
Free kick.
Freekick yarışması. Taş kağıt makas yapacaksınız. Taş kağıt makas geliyor. Hazır. 3, 2, 1. Kazanan başlar. Sabaha kadar devam. <laughs> Kazandı. Tamam.
Biz mi başlıyoruz?
Arkadaşlar biz başlıyoruz yarışmaya. Kalecimizi kaleye davet ediyoruz.
1-1 atıyoruz değil mi?
1-1. 1 o 1 o. Free kick. Sen de. Girdi mi o? Bu girdi mi?
Hiç beklemiyordum, hiç beklemiyordum.
<laughs> Ben de beklemiyordum onu.
1'de 1, bravo, hadi devam.
Bir. Kale hadi kale. İkinciler.
Peki.
No game.
Erdem hadi Erdem.
Sen free kick.
Aa.
Nereye attın onu?
Ama güzel.
Nereye attın onu?
İyi dön.
Güzel mi? Anlat anlat. Anlat gitmiyor. Devam.
Şimdi ikinci şut Yakup. Bravo kale.
Kale harikasın. Kaçıncılar?
Cross. Üçüncülerdeyiz.
Üçüncüler. Devam.
Ama olacak. Bir tane daha var gol.
<laughs> Hadi bakalım.
Var var.
Jacob da.
Üçüncü Yakup. Haydi kale.
Haydi come on. Yes.
Bravo. 4.
Hadi bakalım. Yaz bunu. Uf.
Yakup.
Çok iyiydi be.
Çok iyiydi ya.
Beşinciler mi?
Ama son gol.
<laughs> Hadi.
Beşinciler Yakup.
Jacob. Yaz bunu.
Oy.
Of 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 of.
<laughs> Abi çok iyi.
Oh my god. 1-1 mi?
1-1.
Hadi oğlum Umut.
Son şutlar değil mi?
7 mi?
5.
6. bence.
5.
5. mi? 5'i atalım.
Dur bir dakika.
<laughs> Yaz bunu. Of.
Ama çok iyi gitti ya.
Of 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 of. Ne yaptın sen?
<laughs> Güzel döndü böyle.
Ne yaptın sen?
Watch me turn up, roll up.
Beşinci şut Yakup.
Hadi Yakup. Come on.
Haydi kale.
Kale.
Oy, bu çok tehlikeliydi yani. Bir çatal daha geliyor ya.
Aynen aynen geliyordu. Umut. Bizim için. Bizim için Kardo.
Olacak.
Hadi. Yaz bunu.
Ama çok yakın geçiyor ya.
Oy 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 oy.
Rüzgarı hesaplayamadım.
Yerden değil mi?
Şimdi olacak.
Hadi.
Olacak elbet bir gün.
Yakup da.
Yakup. Haydi kale.
Yes.
Oo!
Oy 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 oy.
Ya.
Çok mu iyiydi?
Fazla teknik oldu.
Fazla teknik. Tekniğin iyi olmasından kaynaklı bu şutlar.
Oha. Yes, kararıyor.
Yedinciler değil mi bunlar?
Hadi yaz bunu.
Yazacağım.
Hadi.
Yazacağım.
Yaz.
Yazıyor. Allah!
Bravo Erdem. Bravo Erdem. Kale.
Kale devleşti yalnız.
Kale neyse kale.
Gol gol. Kale devleşti yalnız.
Kale felaket çıktı ya.
Kale felaket çıktı abi.
10 tane miydi?
10 tane.
10 tane. Hadi kale, aynısını bekliyoruz.
Hadi kale bizim için de.
Ah be.
Aa.
Bravo Yakup, işte bu. Adam bitirdi yani.
Yani yapacak bir şey yok. Hadi Umut. Dokuzuncular mı?
8.
Sen de bir eksik mi söylüyorsun?
Olsun.
<laughs> Hadi. Çok önemli bu. Hadi.
Rüzgarı hesaplıyorum.
Yeniliyor muyuz ilk yarışmayı?
Duygularımı tarif edemiyorum şu an. Kale.
Kale bizim için ne olur.
Kale kurtar bizi. Ya çok rahat.
Helal kale.
Kale çok rahat.
Dokuzuncular son ikişer. Umut.
Hadi artık değil mi ama atmam lazım ya.
Hadi artık be.
Hadi artık.
Vallahi hadi be oğlum. <laughs> Ufak bir kaza.
Az önce ölüyordum.
Yaz bunu.
Ama bu olmadı ya.
Yani 7.40 kale.
Vallahi.
7.40 kale üstüne üstüne atıyorsun ya.
Ne oldu bu şimdi anlamadım ben. Kaleye muhtacım ben.
Ben crossbar'ı kaybederim demin deme.
Yok yok, sende o.
Atarsa biter.
Bitmez bitmez. Bitmez, uzadı hadi. Son.
2-1 önde değil mi?
2-1 ön.
Nasıl ya?
2-1 önde, 2 tane attı o. Ya son. Kaçırırsa ilk turun galibi first turn Jacob winner.
Ben böyle kritik anlarda çok heyecanlanırım ya.
The last shot.
Rüzgarı hesabı da.
Ve ilk yarışmanın kaybettin lan.
Kaleci. Kaleci abi, yapacak bir şey yok. Ama elimizden geleni yapmadık mı ya?
Yakup.
Yaptın yaptın, çok iyi yaptın.
Yaptık değil mi?
Çok kötü şutlar çektin.
Peki şimdi sıra kimde?
Son şut.
Aa evet, çok zor.
Son şutunu çeksin. Stresli şutu. Tadını çıkar.
Bir çatal var.
Yaz.
Bravo.
Bravo kale. Çok iyisin. Çok iyisin kale.
Şimdi biz yenilmiş olabiliriz frikikte ama sırada kim var?
Evet bro.
Hakan Bezgin var.
Ve crossbar için ben geliyorum.
Crossbar. Hadi.
Sen de al.
Heh. Kameraman. Crossbar. Bunu takıyoruz mu? Tak.
Arkadaşlar ilk turu Bandırmaspor yendiği için ikinci tura onlar başlıyor. İkinci turdayız. Crossbar challenge. Onar tane crossbar. Gel, <laughs> İzin ver de yeneyim ben. İlk şut. Çok yakın.
Çok yakın. Olacak.
Olmayacak bu. Olmadı. Çok yakın kaçıyor ha.
Oha.
Acayip yakın kaçıyor.
Gördün mü?
Ben de öyle hissediyorum. Rüzgar çıkıyor. Tam ben vuracakken rüzgar çıkıyor arkadaşlar. Bir hile dönüyor orada. Direkt mi sallanıyor? Arkadan biri sanki direği sallıyor gibi. Oldu mu? Tam vuracakken iniyor farkında mısın? Üçüncü vuruşlar başlıyor. Bunu yenmemiz lazım arkadaşlar. Ki penaltılara taşıyalım.
Başlıyorum.
Hadi. Oldu mu? Oldu. Oo, oldu vallahi oldu.
Oh. Ama şimdi sıra kimde? Hadi.
Sıyırdı, o sesi duydum ben. Öyle bir küçük bir ses geldi orada.
Erdem Yeşil var mı Erdem?
Penaltılar kaldı hocam. Bak muhabbete tuttular.
No, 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 not me, not me, not me, my bro.
Muhabbete tuttular beni. Hiç başka vurma ya. Başka vurma ne olur. Ufacık umudum vardı, onu da yitirdim. Gördünüzler değil mi? 4'te 2, 3'te 0.
Vurdu. Rüzgar
Biraz
Ne oluyor ya?
Her geçen şutta biraz yaklaşıyor sanki.
Ne oluyor? Penaltıları prestij yaparım. Öylesine vururum. At at ya at. Şey yapma. Yani daha at yani at. Daha ne kadar atabilirsin zaten at. Hepsini vur. Geliyor. Beşinciler.
Vurdu.
Bir umut verdi bu bana. Ufacık da olsa bir umut verdi. Oldu mu? Aa, bravo. Ay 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 ay. En iyi vuruşun da ama.
Vurdu.
Aa.
Yakup.
For you. <laughs> Jacob için geliyor. Oldu. Çok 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 ince, çok ince. Ben alayım ben.
Evet.
Kaçta kaç demiştim? 7'de 2'ye 6'da 1 mi? Evet. Değil. Bu ikinciydi. Eşitlik geldi.
Oo.
Oo. Bak küçük çaplı bir kalp krizi.
Hadi bizim için.
Vurdu.
Olmadı. Son ikişer. Kazanacak bak görürsün bunu vuracak. Vurdu.
Sıyırdı bak.
Atıyor şu anda var ya nasıl atıyor.
Vurdu ya vurdu. Vurdu. Vurdu.
Ay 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 ay.
Lan 9'a mı gidiyor?
Sekizincileri vurduk ya. Sorun değil birer tane keseriz. Bir şeyler yaparız.
Sen de hadi.
Ben de bu sefer ben bitireceğim bunu.
Vurdu.
Her defasında vurdu diyor abi. <laughs> Son vuruşlar. Eğer iki taraf da vuramazsa iki tarafın hanesine birer puan yazılacak ve finale geçeceğiz penaltılara. Son. Vurursam biz kazanıyoruz. Yani direği vurursam, topu vurursam değil. <laughs> Arkadaşlar finale geçiyoruz. Seri penaltı atışları. Durum 2-1. Seri penaltı atışları arkadaşlar. Bunu kaybedersek 3-1 yenilmiş olacağız. İlk penaltı benden.
Bu arada
Ortaya panenka deneyim dedim. Erken attı.
Galiba.
Kale.
Erdem sen
Kale topu kurtarır mı?
Kale.
Kale topu kurtarır mı kale?
Helal be! <laughs> Gösterdi bak. Hadi Umut hadi.
Sol beke, sol bek diye sesleniyor musun?
Umut. Hadi Umut. Hadi oğlum. Of. Ne yaptın? Ne yaptın sen? Tamam konuş. <laughs> Tamam konuşma çok. Peki. 2'de 1, 1'de 0.
kaçtı bu ya.
Hadi kaleci. Of, çok iyiydi ha.
Hijo de puta.
Arkadaşlar şunu anladım. Kaleciyi vurmak gerekiyor. Dalgayı alma.
Bravo Erdem. Erdem bravo Erdem.
Erdem diyeceksin, tebrik edeceksin. Ne kale ne kaleci.
Arkadaşlar ben İzmir'e dönüyorum. Görüşürüz. Kale bitirdi. Sen de kale.
Umut, ben atamıyorum, sen at be kanki hadi.
İnşallah.
Hadi oğlum. Umut da kaçırmıyor bugün ha.
Sen garanti abi ya.
Helal sana.
Senden bir gol ama artık.
Abi ne?
<laughs> Hadi.
Abi son çıkarttı topu görmedim mi?
Ama adam kaleci.
Kale ne olur bizim için. Devam etsin.
Hadi Erdem.
Hadi.
Aa. Sıyır.
Taraf tutmuyor değil mi?
Sıyır.
Asla o taraf.
Taraf tutmuyor değil mi? Ben de mi?
Evet.
Kaçırırsam bitiyor herhalde.
Kaç kaç?
İki tane kaçırdı. Bir Yakup bir tane.
Ben iki tane kaçırdım. İki tane attın. Sen iki tane attın.
Şu an 3-2 mi yani?
Evet.
Kaçırsam bitti artık. Atamaz artık.
Sonunda attım ben. Tehlike burada bak. Tehlike burada. Felaket. Kale. Kaleci. Gösterdim ama. Gösterdim ben. Hadi. Atamazsan bitiyor evet. Sen atarsan da bitiyor. <laughs>
Galiba her türlü bitiyor. <laughs>
Yani her türlü bitecek gibi. Umut kaçırırsa biter. Hadi Umut. Hadi oğlum. Yaz. Of. Of.
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım?
Sen bir şey yapma kanka. Benim yapmam gerekiyordu. Ben yapamadım.
Hadi. Şimdi dua ediyoruz. <laughs>
Kaleci. Lütfen ne istiyorsan yaparız.
Haydi Erdem.
Hadi kale. Kaçtı bu.
Kaçtı kaçtı.
Atamayacak hadi. Panik yaptı hadi, stresli o şu anda.
Kaçtı kaçtı.
Hayır, hiç stres yapmadı. Çok güzel attı.
Hiç kaçırma ihtimali yok.
Yani. Hiç kaçırmadı değil mi? Benim yüzümden mi yenildik biraz?
Yok ya, benim de bir payım var.
<laughs> Tamam.
Finish. Finish.
Arkadaşlar çok güzel yenildik. Harikaydı.
Tebrik ederiz.
Arkadaşları tebrik ediyoruz. Gerçekten çok iyilerdi. Ayağınıza sağlık. Bir kusurumuz olursa affola.
Ayağınıza sağlık.
Sizleri yorduk buraya kadar da zahmet ettiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Dediğimiz gibi imzalı formaları alacağız. Sizlere göndereceğiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Söylemek istediğiniz. Taraf tutmadım mı?
Yok tutmadım abi.
<laughs> Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Zaten biz buraya yenmeye gelmedik. Arkadaşlarla güzel vakit geçirmeye geldik. Ve onlardan aldığımız hediyeleri sizlere göndereceğiz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda ne yapıyoruz?
Görüşürüz.
Görüşüyoruz. Bu videoya ne yapıyorlar? Siz söyleyin.
Like atıyorsunuz.
Ve abone olsunlar söyleyin.
Beğeniyorsunuz.
Abone de. Abone olun.
Abone de olun hadi.
Tamam.
Abone de olsun.
Anlaştık o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Ne güzel yenildik. Like mı bro?
Like bro.
Thank you. Thank you. Adamlar yendi lan.
Adam.
Adamlar yendi.
Bittik ya.
Bittik ya. Oğlum ne biçim penaltı attım ben ya.
Olur olur şu an.
Bak bak nasıl zevkli gidiyorlar şu anda bak. Bak bak.
Abi dur.
Ya abi çok iyi yendiler.
Yanlışlıkla ad. <laughs>
Bak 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 ne güzel gittiler. Tabii yenince böyle oluyor. Kardo. Salgın bir gün biz de yeneceğiz.
Elbette bir.
Elbet bir gün. Aha kale yerinden söküldü arkadaşlar. Bir şeyler o kale devrildi.
Abi. Kaçmamız lazım.
Hadi kaçalım. Arkadaşlar biz diğer videoya geçiyoruz. Hadi görüşürüz.